Merhaba, benim adım Burak Tayla. Fransa merkezli bir uluslararası perakende firması olan Auchan şirketinin Rusya ofisinde satış geliştirme ve Türkçe'ye çevirisi biraz şaşırtıcı olan e, ticaret ustası unvanı ile e, bana bağlı bir ekiple birlikte çalışıyorum. E, satışı arttıracak ve mağazaların ticaret düzeyini ve baziklerini yüksek standartlarda sahip olmasını sağlayacak farklı konularda da faaliyet gösteriyorum. Biraz e, bizim şirketten bahsetmek gerekirse Auchan on dört ülkede direkt yatırımları olan, iki yüz bin kişinin çalıştığı ve yıllık cirosu elli milyar euro olan ve e, dünyada bin üç yüz mağazası olan bir şirket. Bunlardan beş yüz on sekizi hipermarket ve bizim hipermarket dediğimizde genelde on bin ile yirmi bin metrekare arası mağazalar. Yine benim e, Rusya'da çalıştığım bölümde toplam iki yüz kırk mağazamız var. Bunlardan doksanı e, hipermarket formatında. Bahsettiğim gibi bunlar e, içinde e, sütten e, araba römorkuna kadar her şeyi bulabileceğiniz aynı çatı altında e, büyük e, formatlar. Ve ben bugün size e, promosyonlar, ticari örgü yapısını ve e, ticari operasyonların nasıl oluşturulduğunu ve nasıl yönetildiğini anlatacağım. Ee, yine biz e, bugün e, ticari operasyonların neden e, önemli olduğunu, bunların e, perakendenin can simidi olup olamayacağını e, birlikte tartışacağız. Özellikle e, orta ve ufak ölçekli e, işletmeler için e, anlattıklarımın zihin açıcı olacağını umut ediyorum. Bildiğiniz gibi e, promosyon sistemi bir işletmeyi e, müşteriler için e, çekici yapan ana unsurlardan biridir. E, ve biz e, şirketlerin tabii bu e, ticari projelerine göre değişir ama biz genel olarak baktığımızda e, gördüğümüz şirketler hasılatlarının yüzde yirmisi ile yüzde altmışını e, genel olarak bu e, promolardan e, elde ederler. Bunun yanında da e, yine çok önemli e, müşteri trafiğinin piyasadaki dağılımında da promo unsurları belirleyicidir. E, biz e, bahsettiğim bu e, hipermarket modelinde de e, sezonel operasyonlar promo gelirlerinin yüzde otuzuna denk gelir diyebiliriz. Dolayısıyla bu e, bugün e, detaylı bir şekilde bahsedeceğimiz e, sezonsal ticari operasyonlar gerçekten e, ekonomik olarak çok önemlidir. Ve e, yine E, bilgi karmaşası olmaması için biz ticarette sezon dediğimizde neyi anlıyoruz? Bir onu tekrarlamak istiyorum. Ticarette sezon dediğimizde tekrarlayan, takvimlendirilmiş, diğer promolar ile asimetrik örgülendirilmiş bir organizasyondan bahsediyoruz. Ve e, bu şekilde genel olarak dünyada beş tane en genel e, promo türü vardır. Bunları ben hızlı geçeceğim e, çünkü e, hemen hemen hepiniz bunları biliyorsunuz. İlk olarak en yaygın bir haftalık e, olan, yani yedi gün e, süren ve genel olarak da taze ve ultra taze e, gruplarını kapsayan promolarımız vardır. İşte bunlar balık, sebze, peynir, süt, şarküteri vesaire. Bunun yanında iki haftada bir e, tekrarlayan non-food operasyonları vardır. İşte e, yastıktan e, işte kedi e, kedi oyuncakları olabilir, e, çeşitli kovalar, plastik malzemeler olabilir. Bunun dışında biliyorsunuz hızlı tüketim malları var. Onlar da genel olarak non-food mallarıyla aynı şekilde promoya girerler. Bunlar da işte makarna, kahve, çay, şeker vesaire. Bittikçe, kullandıkça biten ürünler. Üçüncü promo şekli genelde özel günlerdir. Bunları da genelde dünyadaki firmalar on günlük periyotlar halinde yaparlar. Örnek olarak mesela Sevgililer Günü. Sevgililer Günü operasyonu Sevgililer Günü'nden on gün önce başlar ve e, bu ihtiyaçları karşılar. Yine e, dördüncü olarak e, şimdilerde de çok moda olan, Türkiye'de de çok iyi yapıldığını düşündüğüm cashback programları e, var. E, bunları da genelde iki haftada bir tekrarladığını görürüz. Bunun dışında da e, bugün asıl konumuz olan sezonsal ticari operasyonlar var. Hipermarket modelinde e, yay, e, yaygın olan e, mağaza girişlerinde genelde işte iki yüz ile altı yüz metrekare arası alanların boş bırakılması. Bunların da ikiye bölünmesidir. Bu e, ikiye böldüğümüz alanın ilk kısmına plato A, ilk, ikinci kısmında biz genelde plato B deriz. Ve bu alanlarda da iki hafta ile sekiz hafta e, arası süren tematik operasyonlar biz oluştururuz. Bunun dışında yine daha ufak sezon, sezonal operasyonlar için kullandığımız mağazanın geniş merkez koridorları da vardır. Burada da genelde dört paletlik, işte en fazla da sekiz paletlik operasyonlar yaparız. Benim örgü sistemi diye isimlendirdiğim yapıda bize çeşitli avantajlar sunan bir sistemdir. Niye? Çünkü e, müşteri hem aradığı malları kolay bulmak ister hem de her geldiğinde biraz yenilenmiş bir alışveriş de, de, e, deneyimi yaşamak ister. E, biz de bu ihtiyacı karşılamak için takvimimizde örgü sistemini kullanıyoruz. Yani periyodik olarak sık yenilenen promo alanları yapıyoruz ve aynı şekilde Buna e, bitişik olarak da stabil kalan e, alışveriş reyonları. Dolayısıyla işte şekeri aradığı zaman hep şekeri buluyor. E, fakat e, mağazanın girişlerinde de ve promo bölgelerinde de bir sürekli yenilenen, e, gelişen bir sistem e, kuruyoruz. Promosyonel ticari takvim örgümüzü ben biraz anlatmak istiyorum önce. Bu bir Ocak'ta başlar, otuz bir Aralık'ta sona erer. Dikey takvimimize biz bir Ocak'tan otuz bir Aralık'a kadar önce bütün günleri yazarız. Sonra bunu haftalara böleriz. Sonra işte promo bölümlerimiz için bunları iki haftalık sürelere de ayırırız yine takvimde ve aylık bölümlere de ayırırız. Ee, örnek vermek gerekirse kolonlar yaparız. İlk kolonumuzda e, her haftaya bir isim veririz ve onu e, işte elli iki hafta şeklinde böleriz ve işte isim olarak da e, H bir, H iki, H üç olsun. İkinci kolonumuzda iki, iki haftalık e, kısımlara böleriz. Bunlara da isim olarak hani kolay anlaşılması için iki H bir, iki H ikiden iki H yirmi altıya kadar bölelim. Dolayısıyla ilk önce günlere böldük, sonra elli iki hafta şekilde haftaya böldük. Sonra da yirmi altı tane iki haftalık bölüm oluşturmuş olduk ikinci kolonumuzda. Üçüncü kolonumuzda yine iki hafta süren cashback operasyonları için ayıralım. Dördüncü kolonumuz biraz evvel bahsettiğim özel günler için ayıralım. Bunlar on günlük süreydi. Dolayısıyla on gün on gün ayırdık. Beşinci kolonumuza da mağazanın girişinde biraz evvel bahsettiğim Plato A bölümünde sergileyeceğimiz sezonal operasyonlar için bir çizelim. Altıncı kolonumuzda Plato B diye isimlendirdiğimiz diğer sezonal operasyonlar olsun. Ve yedinci kolonumuzda da son olarak genelde bu ana mağaza koridorunda daha ufak operasyonlar için kullandığımız mikro operasyonlar için ayıralım. Bu şekilde bizim bir takvim şablonumuz oluştu ve takvim şablonumuzda yedi tane kolon var. Şimdi ilk kolonumuza bahsettiğim yedi günlük taze ve ultra taze promolarını hepsini biz pazartesi günleri başlatalım. Yani her pazartesi bizim taze grubu promolarımız başlasın. İkinci haftalık, iki haftalık ikinci kolonumuzda da salı günleri non-food ve hızlı tüketim mallarının promoları beraber başlasın. Dolayısıyla pazartesi günü fresh başladı. Her salıda sürekli tekrarlayan non-food ve hızlı tüketim malları. Yine çarşamba günleri iki haftada bir yenilenen cashback promoları başlasın. Ve e, Bundan sonra da bu özel günler dediğimiz işte Sevgililer Günü örneğini veriyorum. Bu Dünya Dondurma Günü olabilir, Dünya Çikolata Günü olabilir, Dünya Taksiciler Günü de olabilir. Uzun bir liste. Bunları biz yerleştirmeye başlayalım. Burada önemli olan günün ne günü olduğundan çok bizim bugünle ilgili ihtiyaçları, müşterilerimizin alışveriş iştahlarını arttıracak şekilde nasıl bir araya getireceğimiz e, olacak. Mesela örnek olarak Dünya Taksiciler Günü size çok saçma gelebilir ve muhtemelen de saçma. Ama e, bugünün ihtiyaçları ve bizim bugün de satabileceklerimiz hiç saçma değil. Mesela on gün boyunca günün önemli bir bölümünü trafikte geçiren şoförler için arabada kullanılan işte su, su ısıtıcı, işte arabada çay veya kahve yapabilmeleri için, işte beli e, düzenleyen ortopedik yastık, boyuna masaj yapan bir aparat, işte alıştı, e, atıştırmalıklar, su ve me, su, me, su ve meyve suyu çeşitleri, işte araba kozmetiği veya arabanızda daha konforlu e, hale getiren aksesuarların iyi fiyatla bir arada ve on gün süreyle instale edilmiş şekilde sunulduğu e, ön raflardan bahsediyorum. Bu hangi özel günleri mağazalarımızda ve tabii bizim e-commerce ve dijital katalog platformumuzda kullanacağımıza karar verdikten sonra o günü de içine alan bu periyotları Ocak'tan başlayıp Aralık'a kadar bahsettiğim takvimimizin dördüncü kolonuna ekledik. Gel gelelim ticari sezonal operasyonlara. Bu takvimimizin son üç kolonunda olacak. Bahsettiğim gibi bu en az iki hafta, en fazla da sekiz hafta olacak. Bu operasyonlar için de dünyada en yaygın işte temalar küçük fiyatlar veya her şey on lira olarak çevirebilir. Genelde biz bunları Ocak'ta yaparız. İnsanların çok fazla parası olmadığı dönemlerde. Yine e, çok yaygın bir operasyon sıcak ev diye Türkçe'ye çevirebilir. Burada genelde battaniye, terlik, ısıtıcı gibi ürünleri, e, ürün gruplarını satarız. Sofra sanatı, işte tabak, çanak, masa örtülerini sattığımız e, bir operasyon. Bahçe diye bir operasyon var. Burada genelde e, yurt dışında çok e, yaygın işte tohumlardan e, bahçede, e, hobi bahçelerinde kullanılacak bütün araç gereçlere kadar. Kış kozmetiği yine soğuk ülkelerde çok yaygın bir operasyon. Yazlık ev operasyonu, işte yazlık evimizde neler ihtiyacımız var bunlar. Yine private label'larla ilgili operasyonlar var. Yine barbekü mangal diye çok bilindik bir operasyon var. Uzak Doğu pazarı e, operasyonu yine çok ünlü. Wellness spa operasyonları var. Makyaj ve güzellik genelde olur. Evcil hayvan ürünleri, işte Oktoberfest, bu bir bira festivali, şarap festivalleri olur. Beaujolais bayramı olur. İşte cin festivali olur. Genelde akıllı ev, robot ev gereçleriyle ilgili bir e, operasyon olur. İşte plaj, yaz giysileri olur. Kış arabası, kış e, e, giyimi olur. Konserve turşu reçel yapımı ile ilgili bir operasyon vardır. Bahar temizliği operasyonu ünlüdür. İşte büyükler için oyuncaklar yine ünlü bir operasyondur. Futbol şampiyonası varsa o yıl mutlaka bir operasyon olur. Büyük operasyon tabii e, okullar başlıyor, yeni yıl, yeni yıl sofrası, işte çam ağacı süslemeleri gibi e, operasyonlar olabilir. Böylece biz takvimimizi e, bu operasyonlarla birlikte tamamlamış oluyoruz ve sezonsal operasyonların nasıl oluşturulduğundan ve biraz da yönetildiğinden ben bahsetmek istiyorum. E, ilk olarak biz e, pre-brief e, hazırlarız. Pre-brief nedir? Pre-brief işte operasyonun tarihi, konsepti ve sayısal K P I'larının yer aldığı e, basit bir e, basit bir e, öngörüdür. Burada biz hasılat ve marjı koyarız. E, mesela takvimimizde yıl içinde seksen tane operasyon yer alacaksa belli ki biz bunu iki yüz pre-brief arasından seçmişiz demektir. Başka bir e, söylemle pre-brief tekliftir. Hani bu operasyonu yapalım ama yapalım ama konsepti ne olacak? İşte ne gibi bize bir e, getirisi olacak vesaire. İkinci aşamada biz bu seçilen pre-briefleri brief haline dönüştürürüz ve bu genelde de on beş günlük bir süreçtir. Brief sürecinin ilk aşaması konsept. Konsepte ek olarak biz ne ekleriz? İşte trendleri ekleriz, müşteri hedef profilini ekleriz, stratejik ve imaj hedeflerini ekleriz. Ve ikinci aşamada yine ilk bahsettiğim bu K P I'de ilk önce hasılat ve marj vardı. Bunları biraz detaylandırırız. Mesela ee, ne yaparız? İşte hasılatı nasıl gerçekleştireceğimizi formüle ederiz. Bu bizim için çok önemlidir. Mesela örnek olarak hasılat eşittir müşteri sayısı çarpı müşteri başı ürün adet satış sayısı çarpı ortalama fiyat veya hasılat eşittir satılan adet ürün çarpı sepet ortalaması. Bu operasyonda mesela biz deriz ki e, ortalama fiyat ne olacak, işte satılan adet ne olacak? Bir şekilde biz e, bu operasyonu nasıl bir formülle, nasıl bir e, denklemle e, o belirlediğimiz hasılat hedefine ulaşacağız, buna karar veririz bu, e, bu aşamada. Dolayısıyla yine müşteri e, sayısı ne olacak, bunun beklentisi, bizim işte e, varsayımız ne olacak, bunları ekleriz. Yine önemli bir unsur bu operasyonlarda Gördüğünüz gibi çok multi segment operasyonlar olabilir. Mesela çocuk dünyası operasyonundan bahsettiğimiz zaman hem çocuk maması kategorisi de vardır, hem oyuncak kategorisi vardır, hem çocuk tekstili kategorisi vardır, hem çocuk kozmetiği kategorisi vardır, hem çocuk hijyeni kategorisi de vardır. Dolayısıyla bu biz ikinci aşamada hangi kategori, kaç referansla nasıl bir hasılat yapacağız bunu da e, tahmin ederiz. Üçüncü aşamada biz lokal ve uluslararası rakip e, benchmarklarını ekleriz. Yani bu işte söylediğim gibi bu e, genelde bu operasyonlar dünyanın birçok yerinde tekrarlanır. Bizim kendi ülkelerimizde de rakiplerimiz de tekrarlar. Biraz onlara bakarız. Bu işte mesela Carrefour kaç referansla yapmış bu operasyonu? İşte nasıl bir hasılat yapmış? Onlarda hangi bölümler ağırlıkta? İşte çocuk tekstili mi ağırlıkta, oyuncu, oyuncak mı ağırlıkta? Bunlara biraz bakarız. Bunları bir yazarız. İşte onların e, kataloglarında neler varmış onlara bir e, koyarız bu brief'e. Dördüncü aşamada da biz iletişim ve reklam stratejisini ve bütçesini onaylarız. Bunu da nasıl onaylarız? İşte biz buradan e, marj olarak nasıl bir şey kazanacağız? Bunun ne kadarını biz invest edebiliriz communication'a? Buna karar veririz. Beşinci aşamada hangi ihtiyaçlara, hangi fiyat aralığında ve hangi sayıda mal ile e, biz e, cevaplayacağız? Buna karar veririz. Mesela diyelim ki yirmi dört tane referans mum istiyoruz bir operasyon için. Ee, ve ilk fiyat da on lira olsun. İlk fiyat dediğim benim en ucuz fiyat. Bu operasyonda on lira olsun ve genelde de bu piyasadaki en, en ucuz fiyat olmalı. Dolayısıyla on lira olan ilk fiyat, son fiyat da elli lira olsun. Yani en pahalı ürünümüz elli lira olsun. Ne yapıyoruz dolayısıyla? Diyoruz ki karar veriyoruz. on dört referans on ile yirmi beş lira arasında olacak. altı referans yirmi beş ile otuz beş lira arası olacak ve dört referans da otuz beş ile elli lira arasında olacak. Bunlara karar veriyoruz ve bunları biz her kategori için e, karar veririz. Altıncı aşamada biz implantasyonu onaylarız. Yani bu malları nasıl sergileyeceğiz? Ve bunu üç D, üç D şeklinde teknik olarak çizeriz ve işte teknik ayrıntıları ekleriz. İşte burada ışıklandırma gerekiyor, burada reyon değişimi gerekiyor gibi. Bunlar çok önemli ki hani mağazalar daha önceden aldığı bu brieflerle kolay realize etsinler. Referans bazlı sunum planı da yaparız. Yani ne demek bu? Planogramları da birimiz, bir, brieflerimize ekleriz. İşte hangi malı hangi maldan sonra bu platolarda biz e, sunacağız. Yedinci aşamada bomba malı ihtiyaçlarını seçeriz. İşte bizim genel olarak operasyon hasılatımızın yüzde yirmisi ile yüzde kırkını gerçekleştireceğimiz ve masif palet şeklinde büyük afişlerle sunacağımız mallardır bunlar. Bir işte operasyonda bin iki yüz referans olabilir ama mesela genelde yirmi beşi aşmaz bomba malı. Bunları biz dediğim gibi paletle koyarız. Yine eğer varsa her operasyonda olmayabilir. Bize ekskluzif veya inovatif mallar da olursa bunları da e, posterlerle biraz göz önüne çıkarırız. Bunları da öncelikle e, Hangi e, kategorilerde istiyoruz bunu burada yazarız. sekizinci etapta daha önceki yıllardan işte yaptığımız e, operasyonların tekrarlıyorsa best practice'lerini, işte fotoğraflarını koyarız. Ee, yine dokuzuncu kısımda e, visual e, key'leri, işte posterleri e, hazırlarız. Bu sene nasıl yapacağız mesela işte Ramazan operasyonunu nasıl, e, hangi e, visual'la yapacağız? onuncu kısımda lojistik şemasını ekleriz. İşte koleksiyonun yüzde yüzü mü hemen e, mağazaya e, gönderilsin, yoksa önce yüzde yetmişini gönderelim, işte on gün geçsin sonra yüzde otuzunu mu gönderelim? Buna karar veririz. Son olarak da biz e, briefimize retro planning'imizi ekleriz. Yani hangi departman hangi işi hangi tarihte yapacak. Dolayısıyla bizim e, briefimiz oluşmuş olur. Ve briefimiz oluştuktan sonra Ticari Takvim Komitesi'nde bu, biz bu briefi sunarız. Ve biraz challenge ederiz ve deriz işte herkes sorular sorar, biraz işte zorlarlar ve gerekiyorsa da çeşitli değişiklikleri yaparız. Bu çok önemli çünkü bu komitelerde biz hep yeni fikirler veya bizim görmediğimiz e, yanlışlıkları tespit edip onları daha gerçekleşmeden e, hallederiz. Bir sonraki aşama etapların kontrol edilmesi, satın almanın malları bulması ve kimsenin geç kalmamasını sağlama aşamasıdır. Bu aşama zor, stresli, aynı zamanda da başarı için yüzde yüz gerekli bir e, aşamadır. Operasyon başlamadan önce e, mağazalara biz briefleri göndeririz ve operasyon devam ederken de onların sonuçları operasyon devam ettiği e, süre içinde iyileştirebilmesi için de çeşitli analizlerle onları destekleriz. Mesela işte dördüncü günü operasyonun deriz ki bakın bu mallarda hiç satış yok, bu, bu mağazalarda siz bunları koydunuz mu e, teşhire? İşte bu mağaza çok iyi, bu mağaza çok kötü, neden acaba gibi e, operasyon sırasında mağazalar e, müdahale edebilsin. Bunun dışında operasyon bittikten sonra da biz debriefimizi hazırlarız. Brief'ten farklı olarak işte detaylı sonuçlarımız eklenmiş olur ve gelecek sene için karar veririz. Biz bu operasyonu tekrarlayacak mıyız yoksa yeni bir şey mi deneyeceğiz? Ee, bugünlük bu kadar. Umarım sunumum e, size yeni fikirler vermiş ve faydalı olmuştur. Hepinize mutlu ve sağlıklı kalmanızı diliyorum.